Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir konuyla geldim bugün. Videolar değil, konuyla. Arkadaşlar benim 3 hesabım var. Yağmur Bozkurt, Yağmur Zeynep Bozkurt, Yağmur, Yağmur Zeynep. İlk hesabım çok izleniyordu. O zaman 6-7 yaşlarındaydık. Sonra saçlarım uzun olduğu zamanlar ben video çekiyordum. Böyle daha bir büyümüştüm. 9 yaşındaydım. 4. Ay 3. sınıfa gidiyordum. 9 yaşındaydım. Şimdi 4. sınıfa geçtim. Derslerim de çok iyi. Devamıyla dileyelim. Yorumlara maşallah yazarsanız sevinirim. Şöyle de bir şey var. Benim en çok izlenen hesabım ikinciydi. Bazıları diyordu ki saçını neden kestirdin? Yani istemedim. Yani okulda bitlenirim falan diye. Part 2'ye gelin anlatayım o konuyu. Sizi seviyorum. Bu arada dudağımda hiçbir şey yok.